Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili canlar. Bu haftaya biraz karmaşık duygularla mı başladınız? Biraz böyle depresyon modundan mı başladınız? Niye canınız sıkıldı bilmiyorum. Ama merak etmeyin, kısa zamanda alacağınız güzel bir haber sevinmenize ve içinizdeki o kırılmışlıkların yok olmasına sebep olacak. Bir mucize bekleyenleriniz var. Hani bir el uzansa, beni içinde bulunduğum sıkıntıdan kurtarsa, bana biri destek olsa, böyle bir mucizevi e, beklentiniz var. Biraz mücadele etmeden hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. Biraz mücadele edin ki edersen de kuvvet kazanacaksın rakiplerine karşı, düşmanlarına karşı. Evet sevgili Başaklar, tedirginsin ama başarı var. Korkuyorsun ama sevinç var. Karışık duygular içindesin diyebilirim. Aşk hayatınızla ilgili e, inişler çıkışlar olmuş. Biraz kırgınlıklar olmuş ama dengeye oturtuyorsunuz inşallah. Çok yakının, eşin, baban, anne, yani annen, kardeşin, erkek arkadaşın vesaire. Maddi konularla ilgili büyük bir kırgınlık yaşamışsın. Eline geçecek bir para var, bir miktar, büyük bir miktar, sus ve söyleme. Yatırım yapabiliyorsan yatırım yap. Çünkü insana düşmanlık en yakınlarından gelir arkadaşlar. Sırtından hançerlenmişsin ve bu da seni çok üzmüş. İçinden çıkamayacak bir hale gelmişsin ama kısa zamanda toparlanacağını söyleyebilirim. Yıldızın tepende. Adaletin kılıcını eline almışsın. Artık hiçbir şeyi gözün görmüyor diyebilirim. Hamilelikler söz konusu. Ee, yakın çevrenizde, ailenizde hastanız varsa, ağır bir hastaysa, Allah yardımcısı olsun diyeceğim. Ama bir kayıp olayı yaşanabilir. Allah muhafaza, tabii ki Rabbim bilir. Sevgili Başaklar, çok yorgunsunuz. Taşıyamayacağınız kadar yüklerle dolmuşsunuz ve kırılgan bir dönemdesiniz. Özellikle Başak genç kızlarımız, ne oluyor size böyle? En ufak bir şeyde kırılganlık gösteriyorsunuz. En ufak bir şeyde kırgınlık, küskünlük gösteriyorsunuz. Kalbi kırılmış, üzülmüş ama e, alacağı bir haberle de böyle dimdik atının üstüne binmiş zafer edasıyla ortaya çıkacak başaklarımız var.
Ee, bir ev değişikliği var. Bir de böyle dikkat edin, çok merdiveni olan bir yerde mi oturuyorsunuz? Merdiveni bol bir yerde böyle bir ayak burkulması, dönmesi olabilir. Birazcık dikkat edin. Bir sınavın varsa, zorlu sınavın e, ya da işte okulun bitti bitecek. Bunun başarısını kutlayabilirsiniz. Yolculuklar var. Yeni bir iş başlangıcı var. Araba anahtarı gördüm. Araba mı alıyorsunuz sevgili Başaklar? Bu sıralar alım satım yapmayın. Haziran'ın on beşine kadar lütfen hiçbir şey alıp satmayın. Bekleyin, paranızı biriktirin. Daha güzel imkanlar doğacaktır size. Bir türlü kafamı kaldıramıyorum. Bir türlü ne yaparsam yapayım evimde bir olumsuzluk var. Sürekli sıkıntı, stres halindeyim. Peki ya büyülü nazarlıysan? Büyü var arkadaşlar, büyü var. Yani bunu yapıyorlar. Allah onları kahreylesin. Ama büyünün çaresi de var. Bir hocaya gidip yazdırmak değil. Bakın unutmayın. Bakara suresi, Yasin suresi, Felak, Nas, Kur'an-ı Kerim. Açın okuyun, duanızı edin, inanın Rabbim öyle bir kolaylık veriyor ki ben çok darda kalırsam şunu söylüyorum. Rabbi yesir ve la tuessir, Rabbi temmim bil hayr. Bunu tekrar edin. İnanın öyle bir ferahlama oluyor ki. Bol bol sadaka ver. Baş ağrılarım var. Gözde kaynaklı olabilir. Uykusuzlukla kaynaklı olabilir. Biraz dikkat edersen. Bir de böyle sanki hani e, ev hanımları köyde olsun, kendi evlerinde olsun yufkalar açarlar, hamurlar açarlar. Bir hazırlık mı var? Ya da böyle bayram geliyor, şimdiden yufkamızı yapalım, hamurumuzu yapalım şeyiniz mi var? Böyle bir birkaç kişi bir araya gelmiş sanki böyle bir hamur açma, yoğurma, pişirme durumundalar. Tartışmalardan uzak dur. Şu anda sana biri şakayla da bir laf söylese kaldıramayacak bir durumdasın sanki ama geçiyor. Perşembeye kadar yorgunluğun, halsizliğin var ama Perşembe günü itibariyle de bir ferahlama olacak Allah'ın izniyle. Evet sevgili Başak Beyleri, Başak Bayanları, şansınız var ama şansınızı kendi olumsuz düşüncelerinizle kapatıyor gibisiniz. Lütfen yapmayın. Lütfen silkelip, silkelenip kendinize gelin. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Onlara su ve mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahibi olalım. Hiçbir canlı ölmeyi hak etmiyor arkadaşlar. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin inşallah. Canı veren Allah, canı alacak olan da Allah'tır. Haksız yere hiçbir cana kıyılmaz, bunu unutmayalım.
Güzel bir hafta geçirin. Sağlık, mutluluk dolu bir hafta geçirin. Bakalım bu hafta güzel şeyler yaşarsanız, şanslı, sürpriz şeyler yazın bana, ben okuyayım yorumlarda, olur mu? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.